Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 27 Eylül 2021 Pazartesi Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Galatasaray sezon boyunca kulüp tarihinin önemli olaylarını vurgulayan bir koleksiyonu piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Satışa kulübün kurucusu ve bir numaralı üyesi Ali Sami Yen'in anısına çıkarılacak NFT koleksiyonuyla başlanacak. 3 bölümden oluşan ve 1 Ekim'de ilkinin arz edileceği Ali Sami Yen NFT koleksiyonu Galatasaray ve Shirtum'un web sitelerinden satın alınabilecek. Koleksiyon Türkiye'de piyasaya sürülen ilk spor kulübü NFT koleksiyonu olma özelliğini taşıyor. Çıkarılan bu ürün kulübünün kurucusu adına çıkarılan ilk NFT koleksiyonu olması açısından da dünyada bir ilk olarak dikkat çekiyor. Bitcoin ETF'lerinde ABD Menkul Kıymetler Borsa ve Komisyonu için süre daralırken uzmanların konu hakkındaki tartışmaları ve yorumları da artmaya başladı. Birçok ekonomist komisyonun vadeli Bitcoin ETF'ine onay verme olasılığının yüksek olduğunu belirtirken Bloomberg'ün ETF'lerinden sorumlu analisti Eric Balchunas kabul edilme oranını %75 görüyorum açıklamasında bulundu. The Economist dergisi portföy çeşitlendirilmesi üzerine bir yazı kaleme aldı ve Bitcoin özelinde olumlu değerlendirmelerde bulundu. Değerlendirmede kripto paraların yüksek volatiliteye sahip olmalarına rağmen ortaya çıktıkları kısa zaman dilimindeki ortalama getirilerinin yüksek olması ele alındı ve diğer varlıklardan ayrışarak hareket ettiklerine değinildi. Garanti BBVA Portföy blockchain teknolojisine yatırım yapmak isteyen müşterileri için yeni bir fon kuracağını açıkladı. Kurulacak fonla blockchain teknolojilerini kullanan şirketlere yatırım yapılacak. Aynı zamanda bu teknolojilere yönelik Ar-Ge faaliyetlerinde bulunan, blockchain teknolojisini destekleyen ve hizmet ürün sağlayan işletmeler de yatırım listesinde yer alacak. Ayrıca portföyde yer alan şirketlerin ihraç ettiği yerli yabancı hisseler, Amerikan ve global depo sertifikaları, yerli yabancı borçlanma araçları ve kira sertifikaları da yatırımlar arasında olacak. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.